Mutlu akşamlar değerli arkadaşlar. Parası olanlar neden göç ediyorlar? Madem paraları var, Almanya'da ne işleri var? Almanya'ya ekonomik olarak zor durumda olanlar, daha iyi koşullarda yaşam sürdürmek isteyenler, para kazanmak isteyenler geliyor. Öyle ya, benim rahmetli babam da 1960'lı yılların sonunda yoksulluktan gelmişti Almanya'ya. Yoksuldu. Almanya onun için yeni bir çıkış kapısıydı. Ekonomik olarak toparlanma fırsatıydı. Pekala, şimdiki nesil Almanya'ya neden geliyor? Özellikle parası olanların Almanya'da ne işi var? Öyle ya, ben videolar yayınlıyorum. Yayınladığım videolarda gerçekten zevk-ü sefa içerisinde son model BMW araçlar alanlar, çok lüks evleri kiralayanlar, yüksek koşullarda masraflar yapanlar da Almanya'ya göç ediyorlar. Onların evlerini kiralıyorum, arabalarını alıyorum. Arabalarını alırken, evlerini kiralarken sizlere zaman zaman gösteriyorum. Peki bu adamlar niye göç ediyorlar diyoruz. Aslında tartışma değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta evini kiraladığımız bir ailemizin konusuyla başladı. Bu tartışma yeni değil, uzunca zamandır var ama yakınlarda öylece başlamış oldu. Şimdi ekranlarınıza getireceğim bir videoyu yayınladık. O videonun altına yüzlerce mesaj geldi. Abartmıyorum. Ve o yüzlerce mesajın çoğu bu kadar pahalı bir evi kiralayacaklarsa Almanya'da ne işleri var sorusunu soruyor. İsterseniz o videoyu izleyelim, sonra devam edelim. Gelin sizlere Türkiye'den gelen bir ailemize tuttuğumuz evi gezdireyim. Ailemize evini tuttuk, içinin mobilyalarını yerleştirdik. Eve girdiğimizde misafir odası var ama bu misafir odasının her yeri mobilyalar. Bu ailemiz için hazırlayacağız arkadaşlar. Salon bu şekilde. Burada da yine koltuklarımız var. Bahçemiz arkadaşlar. Hazır mutfağı içerisinde olan bir ev. Yatak odası firmamız aynı zamanda yatağı hazırladı. Giyinme odası. Dev bir banyosu var evin. Birinci çocuk odası, ikinci çocuk odası. Evimiz tabii ki bununla sınırlı değil. Manzara muhteşem. Evimiz dubleks mi değil. Bir de bodrum katı var. Hop, buyurun. Burada çamaşır odası, dinlenme odası ve elbette misafir odası var. Yatak hazırlandı. Burada da parti zamanı. Dev bir oda. Almanya'ya göç ettiğinizde ihtiyacınız olan bütün hizmetleri A'dan Z'ye veriyoruz. Neye ihtiyacınız varsa. Dilerseniz bu işlere hiç karışmıyoruz. Dilerseniz bu şekilde evler hazırlıyoruz. Ama merak ediyorum, sizce bu evin kirası ne kadardır? Tartışma bu videoyla başladı değerli arkadaşlar. Bunu izleyen arkadaşlar hep aynı soruyu sordular. Bu evin kirası 2000 mi, 3000 mi, 4000 mi, 5000 mi, 10.000 mi? Neyse, rakam önemli değil. Bu kadar parayı verebileceklerse Almanya'da ne işleri var? Gitti güzelim maaş yazanlar oldu. Bir maaş alıyorlar, onu da kiraya veriyorlar yazanlar oldu. Başka cümleler dile getirenler oldu. Ama aslında göz ardı ettikleri başka bir şey vardı. Bugün bir video çekerek o göz ardı edilen noktaya temas etmeye. Onu izleyelim, arkasından sizlere bu konudaki görüşlerimi söyleyeceğim.
Almanya'da lüks evler var. Ne evleri? Hanlar, saraylar, malikaneler var kiralayabileceğiniz. Almanya'ya gelen ailelerimize bazen lüks evler kiralıyoruz ve bunları da sizlere gösteriyoruz. Sizlere gösterdiğimizde altına yazdığınız yorumlar beni değil ama o evde oturacak olan aileleri dehşete düşürüyor. Ailemiz beni aradı, dedi ki Yüksel Bey, biz kaygılandık, bizim adımıza muhasebemizi tutmuşlar. Bu evi ödeyebilir miyiz? Endişeye düştük dedi. Ben sizin güzel kalbinizi severim. Hep onları düşünüyorsunuz biliyorum ama düşünmeyin o kadar. O ailemizin parası var. Sadece o ailemizin değil, başka ailelerimiz de var. Onların da paraları var. Hanlarda, saraylarda oturmak istiyorlar. Peki paraları varsa neden göç ediyorlar? Bana bunu soruyoruz. Ben de size soruyorum. Paraları varsa neden göç ediyorlar? Paraları varsa neden göç ediyorlar değerli arkadaşlar? Gerçekten Almanya'ya insanlar ekonomik nedenlerle mi göç ediyorlar? Göçün tek sebebi para mı? Yoksulluktan mı göç ediyorlar? Ben Almanya'yı diğer yaşadığım, gördüğüm, ziyaret ettiğim, gezdiğim ülkelerle kıyaslıyorum. Bu ülkelerle kıyasladığımda Almanya diğer ülkelerden fersah fersah önde. Almanya'nın birçok önde olan, avantajlı olan tarafları var. Bence bunun için de göç ediyorlar. Konu hiç Türkiye ile uzaktan yakından alakalı değil. Türkiye'nin içerisinde bulunduğu koşullar ama bir başka ülkede de olsanız o ülkenin de içerisinde bulunduğu koşullar nedeniyle göç ediyorlar. Almanya'ya sadece Türkiye'den insanları göç ettirmedim. İran'dan, Azerbaycan'dan, Uganda'dan, Gana'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, İrlanda'dan ve bu hafta bir dosyamız var. Rusya'dan insanları göç ettiriyor. Bu ülkeden göç eden insanların da ekonomileri yer. Bu insanlar da Almanya'ya göç etmek istiyorlar. Yani Almanya'ya sadece parası olmayanlar, para kazanmaya gelenler ve ekonomik olarak darboğazda olanlar göç ediyor diyorsanız yanılıyorsunuz. Almanya'ya hali vakti yerinde olan insanlar da göç. Hatta hali vakti yerinde olan insanların sayısı parası olmayanlardan yüksektir desem yanılmış olmam. Çünkü Almanya aynı zamanda bir göç ülkesi ve fakat bu göçün belli ekonomik koşulları var. Bu ekonomik koşullar belli bir miktarda paranız olmadığında göçü gerçekten imkansız hale getiriyor. Zaten göçün kendisi para istiyor arkadaşlar. Şimdi benim yayınlarım var. Bir göç ne kadara mal olur diye. Bu maliyetin içerisinde yanlış anlaşılmasın, danışmanlık maliyeti falan yok. Kendimize ödenecek maliyeti bir kenara koyuyorum. Bize diyelim ki hiçbir ücret ödemedi. 2700 adet videom var YouTube'da. Bu YouTube videolarını izleyerek göç ettiğinizi varsayıyorum. Nitekim bu videoları izleyerek göç eden insan sayısı o kadar fazla ki bazen denk geldiğimde biliyorsunuz videolarda yayınlıyorum ve sadece video izleyerek göç ettiklerini sizlere yansıtıyorum. Diyelim ki sadece videoyu izleyerek Almanya'ya göç ettiniz. En aşağı 10.000 15.000 euro paranızın olması gerektiğini söylüyorum. Çünkü Almanya'ya geldiğinizde belli masraflar yapmanız gerekiyor. Belli harcamalar yapmanız gerekiyor. Bugüne kadar gerçekten çok az paralarla bana danışmanlık ücretini ödemeden göç ettirdiğim, göçüne vesile olduğum insanlar da var bir şekilde. Sorunuz onlara. Mesela Davut Kelen bunlardan bir tanesi. Sorunuz Davut Kelen'e, göç ne kadara mal olmuş? Bir sorunuz ne kadara mal olmuş? Ya da alınması gereken normal danışmanlık ücretlerinin çok çok aşağısını aldığımız, çok ekonomik koşullarla göç ettirdiğimiz insanlar. Yani bize çok az para ödemiş, hiç para ödememiş, bize sembolik para ödemiş insanlar da var göç eden. Sorunuz onlara. Göçte bize ödenen paralar mı daha mühim, bizim dışımızda ödenen paralar mı daha mühim? Gerçekten Almanya göç ülkesi, bu göç ülkesinin belli koşulları var. Burada yeni bir ev tutacaksınız. Bu eve maliyet yapacaksınız. Eşya alacaksınız. Vize masrafı yapacaksınız. Tercüme masrafı yapacaksınız. Sigorta yatıracaksınız. Uçak bileti alacaksınız. Garantör olacaksınız. Garantör bulacaksınız. Bloke para yatıracaksınız. Vize türünüze göre zahmetler değişiyor. Denklik yapacaksınız. Ön onay yapacaksınız. Her şey bitti. Almanya'ya geldiniz. Minimum 1000 euroluk bir evi tutsanız kafadan 4000 euro ev sahibine ver. 3000 euro depozito, 1000 euro kira. O evin mobilyası lazım. Çamaşır makinesi, buzdolabı, elektrikli eşyaları, koltuğu, yatağı, yorganı lazım. Tabii 2 kişiyseniz, 3 kişiyseniz, 4 kişiyseniz bu maliyetler çok çok yükseliyor. Yani Almanya'ya paranız olmadan zaten göç edemiyor. Almanya'ya belli miktarda parası olanlar göç ediyorlar. Ama bir de bugünkü yayınımızın konusu olduğu gibi astronomik parası olan, çok yüksek miktarda parası olan insanlar da göç ediyorlar. Peki bu insanlar neden göç ediyor? Çünkü aradıkları şey yaşadıkları yerde yok. Konunun Türkiye ile alakası yok. Farklı ülkelerden insanlar da göç ettirdi. Aradıkları şey Türkiye'de var mı yok mu? Sokakta çocuğunu okula götürürken kendisinin üzerine araba süren adama tepki gösterdiğinde tokat yiyor mu yemiyor mu? Konunun Türkiye'deki siyasetle de alakası yok. Konu bundan bağımsız. Pazara çıktığında çocuğuyla beraber çocuğu pazarda yan baktın diyerek bıçaklanıyor mu bıçaklanmıyor mu? Sokakta Amerika'da geçtiğimiz günlerde olduğu gibi Ukrayna'dan savaştan Amerika'ya kaçmış bir kadın sırf bir başka kişinin, bir siyahinin önünde oturduğu için, onun görüş açısını kapattığı için boynundan bıçaklanıyor mu bıçaklanmıyor mu? Ormanlar yanıyor mu yanmıyor mu? Diplomalar iptal ediliyor mu edilmiyor mu? Okullarda baskılar oluyor mu olmuyor mu? Görüş açımı kapattım diyerek kişiler bıçaklanıyor mu bıçaklanmıyor mu? Yanından hızla geçen bir araca tepki gösterdiği için bir baba evladının yanında tokatlanıyor mu tokatlanmıyor mu? Bu örnekleri çoğalt. Herkesin göç sebebi farklı değerli arkadaş. Yani tatile gidiyorsunuz. Tatile gittiğiniz otelde yangın çıkıyor. Orada ölüyor musunuz? Ölmüyor musunuz? Tatile gidiyorsunuz. Tatile gittiğiniz otelde deprem oluyor. Otel depreme dayanıklı olmadığı için enkazın altında kalıyor ve ölüyorsunuz. Ölüyor musunuz? Ölmüyor mu? Yani örnekler oldukça fazla. Dün Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yapılanları izledim. Uzunca süre birkaç videoyla gerçekten tüylerim diken diken oldu, ürperdi. Zulüm, baskı ve insanların özgürlüğünü kısıtlamalar, insanların ailelerini tehdit etmeler, şantaj etmeler.
dünyanın dört bir yanında devam ediyor. Almanya cennetten bir köşe değil. Almanya dünyanın en mükemmel ülkesi değil. Ama benim gördüğüm kadarıyla, gezdiğim kadarıyla Amerika kıtasında dünyanın süper gücü Amerika'dan, komşusu Kanada'dan, uzak ötelerde deniz aşırı ülkelerde Avustralya'dan, komşusu Yeni Zelanda'dan, Japonya'dan, Çin'den, Kore'den, Rusya'dan, Orta Doğu'dan, Afrika'dan ve Avrupa'nın diğer popüler ülkeleri Hollanda'dan, Belçika'dan, Danimarka'dan, Fransa'dan, Avusturya'dan daha iyi bir ülke. Ben çocukluğu Hollanda'da geçmiş, Hollanda'da büyümüş, Hollandacayı ana dili gibi konuşan, bütün aile fertleri Hollanda'da yaşayan, Hollanda'da 35-40 adet aynı soy isimden evi olan bir ailenin mensubuyum. Ama Almanya'da kimsemiz olmadığı halde bir gün Almanya'ya göç kararı verdim. Almanya'ya göç benimle başladı. Ben önce Hollanda'dan Almanya'ya göç ettim. Sonra da sizlerin göçüne rehber olmaya çalıştım. Ben mum dibine ışık vermese de size ışık vermek amacıyla bir yola çıktım. Elbette bu yolda düşmanlarımız da oldu. Çünkü benim düşmanım yoktur, başarının düşmanı vardır diyen Fatih Terim gibi hiçbir başarı ödülsüz kalmaz diyen büyüklerimizin olduğu gibi. Bu nedenledir ki kim ne derse desin göç hikayeleri devam edecek, göç mücadelesi devam edecek ama şunu biliniz ki parasız göç mümkün ve fakat parayla göçün tadından yenmez oluyor. Yarın akşam güzel bir konuyla bu yakında sizinle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın.